Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Nasılsınız? Özlediniz mi beni? Bilmiyorum ama ben sizi bayağı bir özledim. Ve e, bayağıdır biliyorsunuz video atamadım arkadaşlar. Yaklaşık sekiz dokuz gün, sekiz dokuz gün işlerim vardı. Hani gerçekten fırsat bulamıyordum bilgisayar karşısında oturmaya. Arkadaşlar şimdi e, ben sola giriyorum. E, size ard arda bugün üç tane video gelecek. Bir saat aralıklarla atabilirim arkadaşlar. üç tane videoyu bir saat aralıklarla izlerseniz çok sevinirim. Yani bugün üç tane video gelecek arkadaşlar. Atamadığım günlere e, nispeten böyle üç tane video atacağım bugün. Bayağıdır da gerçekten oyuna girmiyorum arkadaşlar ve usta olmamıza sadece iki maç kaldı. iki ya da üç maç. Yani bu videolarda usta olmamız an meselesi. İnşallah oluruz güzel bir şekilde. Umarım iyisinizdir bu arada. E, beğeni atan ellerinize dert görmesin. Bu kemik kitle mi desem? Ya kemiğin kemiği kitlesi aslında. Kemik kitlem de beni terk etti. <laughs> Sırf e, anladınız siz. Yani neden bilmiyorum ya. Oyun güzel aslında. Kötü değil de bir aralar M S sorunu oluyor diye insanlar ön yargılı oldu sadece. Onun dışında sorun yok bence. Şu an oyun gitgide düzeliyor ama dediğim gibi yani ilk verdiğiniz izlenim çok önemlidir. Maalesef orada biraz sıkıntı yaşadık. Yani oyun açısından. Oyunun gelişme süresi devam ediyor ama gerçekten e-sporlar falan filan çok e, güzel turnuvalar oluyor arkadaşlar. Ve oyun size bir değer veriyor bu arada. Onu da fark ettiniz mi bilmiyorum. Oyun baya baya kostüm veriyor. Etkinlik yapıyor. Özel günleri hatırlıyor. Onları e, kutluyor. Yani dediğim gibi o konudan gerçekten yine burada bu arada. Nereye gidiyorsun sen Sukut? Oo, adam arkaya dönmüş. Dur ben burada bekle. Beni görmedi bu arada. Ultim zaten çok seri dönüyor. Ya Kriknak'ın şu ulti olayını çok seviyorum ve sürekli Kriknak oynayabilirim arkadaşlar videolarda, haberiniz olsun. Adam uyudu biraz. Yani ben buradaydım. Ama Sukut da bir şey yapamaz ki. Şeyi bekliyoruz arkadaşlar. Ya şu şey de çok kötü mesela. Ama buraya oynanır. Aha, skin'i de yanlış hatta. Affetmez. Da. Aha, tanklayacağım mı? Lan tank <laughs> tanklasa şaşardım ha. Dragon'a girmediler. Ee, buraya gelebilir arkadaşlar. Buraya gelme ihtimalleri var ya. Bak. Çık çık. Yakaladı onu aslında da. Ha bence buradan Çıkalım bence. Artık bu kadar kaşınmayalım. Ne dersiniz? Emily'yi de kesmiş olduk. İyi de kestik. Ama artık çıkmalıydınız, çıkmadınız. Yok abi beni keser ya. Baksana çakala. Vay çakal vay. Base atmayayım da mavi alayım ya. Daha iyi olmaz mı? Gelir mi ki acaba şu? İnşallah gelmez. Çok riskli bir hareket yaptığıma eminim. Ama yapmak zorundaydım. Çalabilirlerdi çünkü bunu. H P ile basalım. Bu arada arkadaşlar M S sorunu şu anlık yok gibi. Yani şu an gayet akıcı ve rahat oynuyorum oyunu da. Ejder ya da avcı alamadık maalesef ve takımım geride ve Tulen'in iki tane skoru var abi. Şu Tulen yani early oyunda öne geçtiği zaman büyük sıkıntı yaratıyor. Vallahi çok büyük sorun. Havalar da bir açıyor. Bir tipi oluyor, bir kar yağıyor. Bu ne olduğunu anlamadım yemin ederim. İkizler Burcu temsili olmuş arkadaşlar. Kendime de buradan bir giydirdim hemen. <laughs> İkizler Burcu. Nazlı Hanım bu videoyu izliyorsa artık bir yorumunu alırız. Konu hakkındaki. Videodayım. Vid- Videodayım evet, demledim. Uf, burada fena killer var ha. Aha. Shut down. Shut down değil mi o? Bayağı vermesi lazım parayı. Yani oradaki üç kişiyi öldürmemden ziyade şunu öldürmem çok iyi oldu da abi neden shutdown demedi, bir şey demedi. Aa. Heh, shutdown. Ver onu bana. Kardeş alıyorum midini çünkü ben bu oyunu taşıyacağım. Bu oyunu biz taşıyacağız reis. Scout'un yanına gidersem çok iyi olur. Bak Yena geliyor. Yena'nın bir tane ultisi var. Yani tamam. İşte ben de onu bekliyordum hocam. Nice. Retreat. Emily. Emily'ye ben bir kafa... Oo, şey de geldi yalnız. Ulan de direkt ulti atıyor ya. Çok basic char çünkü. Yalnız Ras kardeş. Yani bir şey diyeceğim. Ben senin midini zaten itmiştim. Aşağı gelseydin bir avcı alsaydık ya. Of, üstte de desteklemem lazım artık. Scout tarafına değil de üste gitmem lazım benim. Üste oynamam lazım full arkadaşlar. Bizim A D C çok kötü biçiliyor üstte çünkü. Bak Tane bekle. Kanka sen gözük. Gözük. Gözük, o adam göstersin kendini. Ah, Hayate burada. Biraz daha ileri gidersen eğer Hayate bence sana oynar. Hadi Hayate Q at. Nerede bunun desteği? Base mi attı? Şey de buraya geldi.
Hayate'yi yedim. Doğru fokus attım. Hayate sandı ki arkadan bizimkine vuracak öyle. Lan oğlum Q. Ya abi. Umarım Tulen. Hah, Tulen middeymiş. Oh be. Biraz takıldı. Neler oldu? Üzüldüm yani. Beşli de girebiliriz aslında. Belki bizim takıma yazayım ben bir. Belki beşli falan da oynarım arkadaşlar. Orada değişik güzel videolar çıkabilir. Çünkü beşli de çok güzel oluyor. Biliyorsunuz. Bence Sukut çok güzel oynadı ya. Bu oyun damgasını vurdu oynadı. Bizimkiler nasıl? Ben orayı aldırdım size. Nasıl öldünüz abi? Bu adam base atar mı kule altı? Sukut. Aha. Kesin mi? Çıkabilecek miyim? Çıktı. Yalçın oynuyor bu oyunu. Yalçın oynuyor bu oyunu. Muhteşem bir comeback yapıyor. Takımı ayakta tutmaya çalışan Yalçın'ın dramı, mavime gidebilirler. Mavim büyük riskti ama gitmeyeceğim o maviye ya. Aa, ulti attı bu. Hocam sen o ulti atarsan diyecektim de. Yapamadım. Açtı. Kuleyi tutmaya çalışıyor. Ultim dönüyor. Oo. Ya. Oyna lan Yalçın. Ah be. Ya kaçabilirdim de abi Raz beni benden etti ya. Bak bu oyun Raz büyük suçludur ya. Ya bir insan neden abi midini, biz midi almaya çalışıyoruz, adam midinden çıkıyor. İnanılmaz. Laville sen bir şeyler yapacaksın artık ya. Sukut'la Laville. Benim etkinliğim düşecek bu dakikadan sonra çünkü. beş dört yüz. Hayatı aldığı için herhalde gelmez. Midi almaya çalışacaklar. Oynayın abi. Çok güzel. Onu da kes. Çok güzel. Beni arkaya atacaktı az daha. Güzel. Kendini feda etti ama olsun. İyi oldu, iyi bizim çocuğa. iki kill aldı. Çok ortada ve güzel bir maç geçiyor bu arada, farkında mısınız? Ama hiç avcı ve ejder alamamış olmam beni çok üzdü. Çünkü takımla bir böyle şey olamadık ya. Birlik olamadık oyun içinde.
Bu arada cami hemen bizim evimizin yanında arkadaşlar. O yüzden güzel ezan sesi geliyor olabilir. Kule altı oynanır. Ah bir adım bir adım ön şeydeydi, gerideydi. Tamam, kule için geldim. Süper. Çok güzel geliyor bak. Şey buraya geliyor. Karşı support geliyor. Kanka karşı support geliyor be. Dursaydın belki bir tık denerdik. Bak bu açılacak ama ha. Ah şunu şurada girebilseydim. Base atıyor galiba. Hemen burayı bir tur atayım. Bana dönmediler. Midi istiyorlar çünkü. Mid'e ben yetişebilecek miyim? Yok. Of of. Nasıl herkes öldü abi? Bari midi de boşa gitmesin. Ejder'e gidiyorlar herhalde ya. Çarpat. Aa ben öldüm muhtemelen. Arka edecek beni. Öldüm öldüm. Ultim gelmeyecek. G G. Muhtemelen kaybettik. Yani midde nasıl ölüyorlar? Aklım almıyor ya. Şu oyun şuraya nasıl geliyor abi? Her şey Scout'un beklememesiyle oldu ha. Şurada beklese sap-, supportlarını kesecektik onların. Sonra eksik fight'ta kazanacaktık zaten. Çünkü benden başka kasmış adam yok takımda. Abi bakar mısın skorlara ya? Scout'a bel bağladık, o da biraz saçma oynuyor. Of. Bensiz zaten şu girişleri çok ünlü bizimkilerin. Bensiz bensiz giriyorlar böyle. Sizin takımınızda kasılan adam var ama siz bensiz giriyorsunuz. Çarpı atamadım. Oo, bitti mi maç? Arkadan ne yapmış? Sur mu verdi bizimkiler abi? Ben buna bakarım tekrar. Ben muhtemelen sur verdiler. Kazanma ihtimalimiz olan bir maçtı. Sur mu verdiler bilmiyorum arkadaşlar ama sanırım sur verdiler çünkü açık değildi ya hiç kuleler. Öyle biliyorum, evet açık değildi hiç. Yani şaka gibi, neden bu bir haksızlık falan gibi bir şey yani şu an bana, bilmiyorum. Neyse. <laughs> Dönüş maçımız böyle oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben diğer maçı kesin kazanacağım. Lütfen e, desteklerinizi esirgemeyin. Like atıp kanala abone olun arkadaşlar ve lütfen bugün gelecek diğer videoları da izleyin. Sizi seviyorum. Hemen e, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.